Sevgili yarışseverler, yirmi Temmuz Salı günü Ankara yetmiş beşinci Yıl Hipodromu'nda sekiz koşulu yarış programı gerçekleşecek ve Kurban Bayramı'nın birinci gününde Türkiye Jokey Kulübü T J K T V adına Kurban Bayramınızı da en içten dileklerimizle kutluyoruz ve Ankara İdman Pisti programına geçiyoruz. iki numaralı Ayza Hanım birinci koşuda görüntülerimize gelen ilk safkan. Sabahın erken saatlerinde on yedi Temmuz günü Mahmut Yardımcı'yla bini on bir buçuk, dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. Sıradaki görüntümüz üç numaraya kayıtlı Ağamsın isimli safkana ait. On sekiz Temmuz günü Harun Çanakçı ile iç pistte çalışan Ağamsın'ın altı yüzü kırk bir nokta iki, dört yüzü yirmi yedi oldu. dört numaralı Ünalan ekranlarımıza geliyor. yirmi Temmuz Salı günü start alacağı yarışı öncesi on sekiz Temmuz günü Mehmet Çelik'le sekiz yüz elli altı nokta dört, dört yüz yirmi yedi nokta sekizlik bir iş yaptı. beş numaralı Ekşioğlu yarıştan bir gün önce on dokuz Temmuz Pazartesi günü İsmail Demir İdaresi'nde bir kenter yaptı. altı numaralı Süyümbike Mustafa Kemal Kumbasar İdaresi'nde on sekiz Temmuz günü sekiz yüz elli altı nokta dört, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta ikilik bir derece ortaya koydu. bir numaralı Kuru Köprü on sekiz Temmuz günü Mehmet Salih Çelik İdaresi'nde iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli beş nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi altı nokta iki oldu. iki numaralı Çil Keleş ekranlarımıza geliyor. on dokuz Temmuz günü yarıştan bir gün önce Ramazan Bayram'la altı yüz otuz sekiz nokta dokuz, dört yüz yirmi beş buçukluk bir iş sergiledi. üç numaralı Esaretin Bedeli Halil İbrahim Yıldırım İdaresi'nde on yedi Temmuz günü sekiz yüz elli nokta üç, dört yüz yirmi dört nokta altılık bir dereceyle idman pistinden ayrıldı. Ve geçiyoruz üçüncü koşuya sevgili yarışseverler. İlk kez start alacak olan taylardan bir numaralı Act of God'ı izliyorsunuz. Mehmet Akyavuz'da bini dört, son dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu.
Öndeki safkan iki numaralı Captain America'ydı. altı yüz otuz yedi nokta dört, son dört yüzü ise yirmi dört nokta altı oldu. Arkada kalan safkansa Dorudere'ydi. üç numaralı Gözü Kara Batınım ekranlarımıza geliyor. North Queen'le birlikte çalıştı ve içteki safkandı. sekiz yüzü elli iki, son dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. dört numaralı Gümüş Ali on sekiz Temmuz günü Okan Gökçe idaresinde sekiz yüzü elli bir nokta üç, dört yüzü yirmi altı nokta üçlük işiyle son çalışmasını ba-, tamamladı. beş numaralı Stralis ekranlarımıza geliyor. on yedi Temmuz günü Emre Nalbant idaresinde çalıştı. altı yüzü otuz dokuz nokta üç, son dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu. altı numaralı The Best of Kilt ekranlarımıza geliyor. Mert Gökalp Arslan idaresinde on sekiz Temmuz günü bin metrelik bir galop yaptı. bini altı nokta dokuz, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. yedi numaralı The Last Mohican ekranlarımıza geliyor. on dört Temmuz günü Orhan Akgönül idaresinde bin metrelik bir galop yaptı. bini altı nokta sekiz, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. sekiz numaralı Very Special on sekiz Temmuz günü Barış Vatansever'le dört yüzü yirmi beş nokta dörtlük kısa bir sprint yaptı. dokuz numaralı Zala Bey Spencer'la birlikte çalıştı. Dıştaki safkan dokuz numaralı Zala Bey'di. altı yüz otuz yedi nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi dört oldu. on numaralı Go Sahark ekranlarımıza geliyor. bini beş nokta üç, dört yüzü yirmi altı nokta altılık uzun bir galop yaptı on üç Temmuz günü Onur Bolat idaresinde. Dıştaki safkan bir numaralı Dizdarım'dı. İçinde ise Ernaz isimli safkan var. Dışta olan bir numaralı Dizdarım'ın on sekiz Temmuz günü sekiz yüzü elli yedi, son dört yüzü yirmi sekiz nokta altı oldu. iki numaralı Özyel, Burhan Kılınç idaresinde on sekiz Temmuz günü bu yarış için yapmış olduğu altı yüzü kırk iki nokta yedi, son dört yüzü yirmi sekiz olan işiyle ekranlarınıza geliyor.
üç numaralı Reisoğlu on sekiz Temmuz günü iç pistte Müslüm Baydan idaresinde sekiz yüzü elli sekiz, son dört yüzü yirmi sekiz nokta altılık bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. dört numaralı Erkmen on yedi Temmuz günü İbrahim Temel idaresinde sekiz yüzü elli sekiz nokta iki, dört yüzü yirmi yedi nokta yedilik bir işle idman pistinden ayrıldı. beş numaralı Arabian Prince ekranlarımıza geliyor. on yedi Temmuz günü Ayhan Polat idaresinde iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk üç buçuk, son dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu. Dıştaki Doru Safkan önde olan sekiz numaralı Star bir ekranlarımıza geliyor. on sekiz Temmuz günü Halil İbrahim Akkaya idaresinde sekiz yüzü elli sekiz nokta altı, son dört yüzü yirmi dokuz oldu. dokuz numaralı Güzel Çocuk on sekiz Temmuz günü sabahın erken saatlerinde Burak İlvan idaresinde sekiz yüz metrelik bir iş yaptı. Güzel Çocuğun sekiz yüzü elli altı, son dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu. on numaralı Tek Kurşun on sekiz Temmuz günü Ramazan Bayram idaresinde çıktığı pistte altı yüzü kırk bir nokta altı, dört yüzü yirmi yedi nokta sekizlik bir derece gerçekleştirerek son çalışmasını tamamladı. İçteki safkan bir numaralı Contender dışında balans vardı. on yedi Temmuz günü sabahın erken saatlerinde sekiz yüzü elli iki nokta iki, dört yüzü yirmi altılık bir derece ortaya koydu içteki Contender. iki numaralı Kuampo on dokuz Temmuz Pazartesi günü yarıştan bir gün önce sabahın erken saatlerinde bir kenter yaparak çalışmasını tamamladı. üç numaralı Hasanet de on sekiz Temmuz günü Mert Ali Solmaz idaresinde dört yüzü yirmi altı nokta üç olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. dört numaralı Palavan ekranlarımıza geliyor. on yedi Temmuz günü İsmail Demir'le iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli nokta altı, son dört yüzü ise yirmi beş oldu. beş numaralı Bırakın Gitsin ekranlarımıza geliyor. on dokuz Temmuz Pazartesi günü Abdullah Çankaya ile bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. altı numaralı White Spear on sekiz Temmuz günü Uğur Kulak İdaresi'nde sekiz yüzü kırk dokuz nokta yedi, dört yüzü yirmi dört nokta sekizlik bir işle idman pistinden ayrıldı.
dört numaralı Fırat Baba ekranlarımıza geliyor. on dokuz Temmuz Pazartesi günü Ozan Bulut idaresinde bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. bir numaralı Silahlı ekranlarımıza geliyor. on sekiz Temmuz günü Kadir Demirel idaresinde altı yüzü kırk bir nokta iki, son dört yüzü ise yirmi yedi oldu. üç numaralı Arasa on sekiz Temmuz günü Mahmut Yardımcı idaresinde çıktı. İç pistte sekiz yüzü elli yedi, son dört yüzü yirmi dokuz buçuk olan işiyle son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Baba Dayu'dan on sekiz Temmuz günü Mahmut Yardımcı idaresinde sekiz yüzü elli altı nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz buçuk olan işiyle son çalışmasını tamamladı. altı numaralı Keskin Tay on sekiz Temmuz günü Ozan Bulut idaresinde bu yarış için yapmış olduğu altı yüzü kırk bir nokta sekiz, dört yüzü yirmi yedi nokta yedilik işiyle ekranlarınıza geliyor. İçte yedi numaralı Kızılok, dışta ise Baba Hakkı isimli safkan vardı. on sekiz Temmuz günü sabahın erken saatlerinde çalıştılar. sekiz yüzü elli dokuz nokta yedi, son dört yüzü yirmi dokuz nokta altı oldu içteki Kızılok'un. sekiz numaralı Oğlum Giray, Burak İlvan idaresinde on sekiz Temmuz günü bu yarış için sekiz yüz elli altı nokta dört, son dört yüzü yirmi sekiz nokta dörtlük bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. dokuz numaralı Kubat Kızı Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde on sekiz Temmuz günü sekiz yüz elli altı nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta sekizlik işiyle idman pistinden ayrıldı. bir numaralı Hilal Sultan on sekiz Temmuz günü sabahın erken saatlerinde Mahmut Yardımcı'yla iç pistte sekiz yüz elli bir nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta altılık bir derece gerçekleştirdi. iki numaralı Olinda on yedi Temmuz günü Savaş Gürkan idaresinde sekiz yüz metrelik bir iş yaptı. Olinda'nın sekiz yüzü elli bir nokta sekiz, son dört yüzü yirmi beş nokta dokuz oldu. üç numaralı Sor Times ekranlarımıza geliyor. on altı Temmuz günü Müslüm Örtünç idaresinde bin metrelik bir galop yaptı. bini beş, son dört yüzü ise yirmi beş nokta sekiz oldu.
dört numaralı Moonlight Sonata on sekiz Temmuz günü Furkan Çetin idaresinde sabahın erken saatlerinde sekiz yüz metrelik bir işle son çalışmasını tamamladı. sekiz yüzü kırk dokuz nokta dört, son dört yüzü yirmi dört nokta altı oldu. Dışta ve arkada kalan safkan beş numaralı Karma Felsefesiydi. İçte ve önde olansa Sinirli Çocuk'tu. on beş Temmuz günü Halil İbrahim Akçay idaresinde bin iki nokta altı, dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. altı numaralı Navratilova ekranlarımıza geliyor. Ayhan Polat idaresinde on yedi Temmuz günü bu yarış için yapmış olduğu altı yüzü otuz sekiz nokta iki, dört yüzü yirmi dört nokta sekizlik bir işle idman pistinden ayrıldı. sekiz numaralı Portrait of Lady ekranlarımıza geliyor. Angel of Lucky ve Oğlum Savaş'ta birlikte çalıştı ve ikincilikteki Portrait of Lady'ydi. bin iki yüzü bir on altı buçuk, bin dört, son dört yüzü yirmi altı nokta bir oldu. dokuz numaralı Budika altı yüzü otuz yedi buçuk, son dört yüzü yirmi dört nokta birlik bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. Sevgili yarışseverler, yirmi Temmuz Salı günü Kurban Bayramı'nın birinci gününde Ankara yetmiş beşinci Yıl Hipodromu'nda sekiz koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz ve Ankara İdman Pisti programımızın böylelikle sonuna geliyoruz. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.